Kanunu'nun on sekizinci maddesi ve Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin yirmi dördüncü maddesi gereğince Hatay İli Büyükşehir Belediyesi bütçesinin iki bin yirmi üç mali yılı bütçesi gelir gider teklifleri ve izleyen iki yılın iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş gelir ve gider tahminlerine ait bütçe tasarısı hazırlanmıştır. Yapılan değerlendirme neticesinde iki bin yirmi üç mali yılı ilçe belediyeleri gider bütçesinin gelir ve finansman toplamlarına eşit olduğu, dolayısıyla bütçe denkliklerinin sağlandığı görülmüştür. on bir on bir iki bin yirmi iki tarihinde tarafımıza tebliğ edilen ilçe belediyeleri iki bin yirmi üç mali yılı bütçe tasarısı ve izleyen iki yıla ait gelir ve gider tahminleri üzerinde maddesinin B fıkrası ve Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin otuz yedinci maddesi hükmüne istinaden uygun olduğuna karar verilmiştir. Takdir meclisindir.
Oyluyoruz arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
iki bin yirmi üç mali yılı bütçesi hazırlanırken tabii ki tüm harcama birimlerinden gelen teklifler konsolide edilerek taslak olarak hazırlanmıştır. Öncelikle araç kiralamadan bahsetmek istiyorum. Tabii ki bu bütçeler hazırlanırken Haziran ayında biz bütçe çağrısına çıkıyoruz ve Eylül ayının ilk haftasında zaten e, Encümen Komisyonu'na girmiş oluyor. E, fakat şu an iki bin yirmi üç ile ilgili araç kiralamayla ve satın almalarla ilgili bir çalışmamız var. Bu tabii ki taslak bütçe, gerekirse onu biz araç satın almaya da kullanabiliriz bu bütçeyi. Öncelikle bunu anlatmak istiyorum.
Ben hemen sözünüzü kesiyorum. Böyle bir şey yaparsanız biz sizi ayakta alkışlarız. iki bin yirmi üç yılında dört yüz elli milyon T L gibi çok gerçekten çok ciddi bir rakamın yine araç kiralama yöntemiyle bütçede pay ayrıldığını görüyoruz. Bizim buradaki önerilerimizin biz özellikle yapıcı yönde dikkate alınmasını ısrarla talep ediyoruz. Bu dört yüz elli milyon T L kiralama yerine biz kendi parkımızı oluşturma yönünde bir adım atsak ki ben iddia ediyorum bu dört yüz elli milyon T L ile biz bu yıl kiraladığımız araçların aynısını getirip kendi parkurumuza, kendi envanterimizin aktif tarafına yazarız diye düşünüyorum. Hatta bu dört yüz elli milyon T L'nin de bu rakamlara fazla geleceğini, bu fazla gelen kalemlerin de diğer alanlardaki ihtiyaçımız olan noktalara aktarılmasını biz buradan özellikle talep ediyoruz.
dokuzu dokuz Aralık on dört oyluyoruz. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.